Dolandırıcılık operasyonunda yakalanan zanlı tutuklandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde kırk üç kişiyi güvenlik korucusu yapacakları vaadiyle kandırıp paralarını aldıkları gerekçesiyle gözaltına alınan dört şüpheliden biri tutuklandı. Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında Siverek İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri, bazı vatandaşları güvenlik korucusu yapacaklarını öne sürerek para alan kişilerin yakalanması için çalışma başlattı. Ekipler, yaptıkları çalışmada şüphelilerin nitelikli dolandırıcılık yoluyla kırk üç kişiden toplam seksen altı bin lira para aldıklarını tespit etti. İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince gerçekleştirilen operasyonda A, K, D, K, H K ve A Y'ye gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden D K tutuklandı, diğer şüpheliler adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Yapılan açıklamada, vatandaşların bu tür dolandırıcılık olaylarına karşı dikkatli olmaları istendi. Güvenlik korucusu, alım şartlarının İçişleri Bakanlığı'nca belirlendiğinin ifade edildiği açıklamada bu tür durumlarla karşılaşan vatandaşların en yakın karakola gitmelerini istendi.